Daha farklı. Böyle takılıyor. Daha dediğin gibi böyle biraz kokoşlu işte. Bunun bir de ipi var ama bu daha çok yapar. Tabii ki yani güneş gözlüğü gibi artık bir güneş gözlüğü marka yani artık bir insan için tutku markaları, işte tasarımları, renkleri yani mevsim gözetmeksizin takılıyor artık biliyorsunuz. Kışın için açık renkli tonlar, ilkbahar ve yaz için biraz daha koyu tonlar çok tercih ediliyor. Genellikle yazın biliyorsunuz Urfa'da ve bizim Güneydoğu Anadolu bölgesinde güneş ışınlarını daha çok dik aldığımız için gözde daha fazla hasar oluşabiliyor. Özellikle makülada hasarlar oluşabiliyor, retinada yani retinada hasarlar oluşabiliyor. Sarı noktayı tetikleyebiliyor. Pterjium diye gözde bulunan bir et yürümesi diye de biliniyor. Ahtapot ya da halk arasında böyle de biliniyor. Bu hastalığı tetikliyor. Özellikle katarakta büyük etkendir ultraviyole ışınları. O yüzden mutlaka bizim bölge olarak güneş gözlüklerini çok tercih etmemiz lazım. Bu da bir de şunu dahil etmemiz lazım. Mesela dışarıda mı daha fazla kullanacağız yoksa daha hem kapalı mekan hem içeride mi daha fazla kullanacağız? Ona göre koyuluk oranını belirleyebiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor ve en azından optisyenlik mağazasında bu ürünü temin etmemiz gerekiyor mutlaka. Yani rastgele işte kozmetikçide, işte efendime söyleyeyim züccaciyede, giyimcide güneş gözlüğünün olmasını açıkçası çok doğru bulmuyoruz zaten. Bu bizim meslek kanununa da uyan bir şey değil. O yüzden alırken mutlaka bir optisyenlik mağazasına gidip bir bilen kişiyle tanışıp o karşılıklı olarak o şekilde sonuca gitmek daha verimli olur yani. En büyük kriter ultraviyole ışınlarını engellemesi. Bunun test edilmesi gerekiyor. Bu da bize mesela fotometre cihazları vardır. Ultraviyole ölçüm cihazlarımız vardır. Orada da test edebiliyoruz. Ya da diyelim ki polaroid özellikleri olan bir camsa eğer fotoğraf testleri var. Oradan test edilebiliyor. Mutlaka alınacak olan, almanız gereken şey, dikkat etmeniz gereken şey ultraviyole ışınları filtre ediyor mu etmiyor mu? Bu birinci öncelik olması lazım. Daha sonra markalı bir ürün mü, garantisi var mı yok mu? Bunları sorgulamak gerekiyor. Bu şekilde alım yapılması daha iyi tüketici anlamında. 1250 liradan başlıyor, 13.000'e kadar değişiyor ürünler. Tabi burada marka faktörü var mesela. Her güneş gözünün kendine göre markaları var ve kullanılan malzemeye göre, kullanılan teknolojiye göre fiyatları farklılık gösterebiliyor. Yani hemen hemen bütün bütçeye uyacak gözlükler var aslında piyasada. Normalde kategori 4'e ayırıyoruz. Normalde 0, 1, 2, 3 ve 4 şeklinde kategori 4 kategoriye ayırıyoruz. Bunu belirleyen şey ışığı filtre etmesiyle ilgili merceğin. Yani diyelim ki 0, yani kategori 1 olan bir ürün %25 ile %35 arasında göze gelen ışık miktarını azaltıyor. Ama kategori 4 olduğu zaman %95 oranında göze gelen ışığı filtre ediyor.
Buradaki işte en büyük şey, daha fazla arazide çalışan biri ise eğer mutlaka yani ya kategori 3 ya da kategori 4 dediğimiz koyulukta bir cam belirlemesi gerekiyor ki göze gelen ışık miktarını ciddi anlamda azaltsın ki kendisine bir konfor sunsun, görüş konforu da sunsun. Ama birey çok fazla güneşte gezmiyorsa o zaman kategori 1 ve 2 de tercih edilebilir. Renk tercihi biraz da bireysel aslında, yani o rahatlamayla ilgili, yani kimisi mavi renkli camlarda daha fazla kontrast arttırabilir, rahat edebilir. Kimi yeşil, kimisi kahverengi. Bu biraz daha bireysel tercihlere bağlı aslında. Ama mesela diyelim ki çerçevenin ya da camın yüze uygunluğu, ten rengine uygunluğu diye bir şey var mı? Evet var. Yani genel kabul gören doğrularımız var bizim. Mesela yüzün anatomik yapısına göre ideal olan gözlük şeklinin belirlenmesi, bireyin ten rengine uyacak olan cam renginin belirlenmesi. Bu şekilde olur. Ya bunlar da iki gruba ayrılıyor zaten. Soğuk ve sıcak renk ten rengi olarak iki gruba ayrılıyor. Buna göre optisyen arkadaş kendisini yönlendiriyor zaten tercih konusunda. Yani şöyle, metalin avantajı biraz daha ince olması, estetik anlamda daha ince, daha hafif olması ön planda. Dezavantajı terden dolayı yoğun ter olursa metal oksitlenebiliyor, ciltte bazı alerjiler gelişebiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Yani plastik çerçeve ise daha hafiftir, antialerjik malzemelerden üretilir. Daha gözde belirgin olan modellerdir. Bu biraz daha bireysel tercih aslında ve yüzün genişliği daha fazla belli olur. Mesela ince bir yüz yapısına sahipse, küçük bir minyon yüz yapısına sahipse daha çok metal çerçeveler, biraz daha geniş kemikli bir yüzse daha kalın çerçeveler tercih edilebilir. Vallahi şöyle, bizim bu sene için özellikle belirtmek gerekirse biraz düşük, beklentilerin çok çok altında. Ama yaz biliyorsun daha yeni yeni Urfa'da sıcaklar artmaya başladı. Daha iyi olacağını umut ediyorum. Yani. Lazerleri artık tercih ediliyor. Bu şekilde taşlı falan göstermek.